Evet, standımızı da düzeltelim.
Doktor hanım, doktor hanım.
Aa, o da ne öyle? Biri sesleniyor.
Doktor hanım.
Buyurun, buyurun.
Merhaba doktor hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Köpeğim, köpeğim çok rahatsızlandı.
Neyi var acaba?
Size şöyle anlatayım. Ee, dün gece yemeğinin hepsini bitirmişti. Ama sonra sabah uyandığında yemeğini verdim. Ama baktığımda tabağına yemeğini bitirmemişti.
Öyle mi?
Üstelik kusmuştu.
Aman tanrım, kusma iyi bir şey değil. Hemen bir bakalım, bir muayene edelim ufaklığı. Gel bakalım ufaklık. Acaba bir şey yutmuş olabilir mi?
Sabah onu oyuncağını yutarken gördüm.
Aman tanrım, oyuncak yutmuş olabilir yani. Tamam, hemen bir röntgen çekelim.
Tamam, çekin.
Evet, gel bakalım şimdi röntgenini çekelim ufaklık. Hanımefendi bakar mısınız? Bakın röntgeni çıktı. Gördüğünüz gibi köpeğiniz kemik şeklinde bir oyuncak yutmuş.
İnanmıyorum, çok üzüldüm.
Sakin olun hanımefendi. Bir sorunun yok. Şimdi ona ben bir ilaç vereceğim. Bir de serum takacağım. Herhangi bir şey olmayacak. Kendi doğal yollarla çıkartabilecek oyuncağı.
Çok sevindim.
Hadi bakalım şurubunu içireyim sana. Bunu iç ki doğal yollarla çıkartalım şu oyuncağı ufaklık. Seni yaramaz. Nasıl yuttun onu bakayım sen? He? Köpeğiniz iyileşti hanımefendi, merak etmeyin. Bu şurubu sabah akşam verin lütfen düzenli olarak. Yemeğini de yediğinden emin olun.
Çok teşekkür ederim doktor hanım. İlaçlarımızı çok güzel kullanacağım. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.